Steam hesabına bağlı e-posta adresi nasıl değiştirilebilir? Steam uygulamasına giriş yaptıktan sonra sol üstteki Steam menüsünden ayarları seçim yapın. Daha sonra tercihlere tıklayın. Hesap sekmesine tıkladıktan sonra da iletişim e-posta adresini değiştir seçeneğini seçin. Yine e-posta adresinize birlikte Steam hesap parolanızı giriş yapın ve ileri butonuna tıklayın. Steam Destek size yeni e-posta adresinizi doğrulamanız için yeni e-posta adresinize hemen bir bağlantı gönderecektir. E-postanızı kontrol ederken Steam bildirim kutusunu kapatmayın. Eğer e-posta alamazsanız lütfen başka bir e-posta sağlayıcısı ile farklı bir e-posta adresi deneyin. Başarılı sayfasını gördükten sonra Steam'e dönüş yapın. Steam'deki bildirim kutusu e-posta değişikliğini onaylayacaktır. Lütfen işlemi tamamlamak için bitir butonuna tıklayın ve bu şekilde e-posta değiştirme işleminizi gerçekleştirmiş olacaksınız.